Merhaba arkadaşlar, ben Miraç ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir oyun olan Hill Climb Racing ile tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu oyun aşırı güzel bir oyun arkadaşlar. Küçük çocukları tavsiye ederim. Açıklama kısmına verdiğim linkten bu oyunu indirip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalıma abone olup bir de yorum atarsınız. Ben de güzel yorumlarınıza 2-3 dakika çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımı bilirim. Şu an ise sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden hemen gelecek. Şimdi arkadaşlar bu bölümde rekorumu 4000 yapacağım arkadaşlar. 4000 yaparsam bu videoya like atıyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakayım. 4 4 ve oh. Hop anam anam, dur dur. Dur, burada kalma. Tamam. Hop ana. Nasıl bir araba ya? Nasıl yapmışlar la bu arabayı? Hop anam. Ay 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 aman aman aman. Oh shit. La benzin bitti, dur, benzin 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 dur. Kalma lan orada. İşte bu şans yakıtı arkadaşlar ve ilk yokuşlar aldık. Şimdi arkadaşlar 4000 yapar mıyım? Yok. Olmadı. Şimdi uy, olmadı. Şimdi olmadı. Şimdi benzin bitiyor. Hayır, benzin bitti. Nasıl bitti lan?
Hedefim arkadaşlar 1200. Ama ben 1024 yapmışım. Bugünkü hedefim arkadaşlar 4000 yapıp size ne kadar şey olduğumu göstereceğim. Para olduğumu göstereceğim 4000 yapıp. Bir arkadaşlar 2000 yaparım, bir 3000 yaparım, sonra bir 4000 yaparım. Yani 4 oyunda umarım yetişir 4 oyun. 4 tane oyun oynayacağım çünkü. Bununla. Şu anda arkadaşlar 2 oyun oldu. İkinci oyun yani. Oy. Oy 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 oy. Hop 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 hop. Hop hop. Hop ana. 10 tane nitro aldım. Gerekli olursa belki çıkamadığım falan yer olduğu zaman kullanırım. Bunda yanmam imkansız zaten. Hop. Hoppa. Ben de attım. Hoppa. Şimdi arkadaşlar yerime hızlıca geliyorum. Hop. Hop. Hop anam. 1020 burada yanmıştım işte. Ve geçtim. 13 takımdan ben. Hop. Anam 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 hop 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 hop. Hop. Uy.
Hopala çupala. Oh. Tak kaldım ben. Bu arada arkadaşlar, videomuza like, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapan herkese kalp atacağım. Aha. Hop anam. Hop. Oo, yendim. Hop. Hop anam. Hop. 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 Geçebildim. Aa. Hop. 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 Ay anam. Hop. Hop anam. Hop. Aa. Dur, benzin al, benzin al, benzin. Tamam, tekerleğim aldı. Ay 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 ay. Lan. Allah'ım ya. Çok hızlı oldu. Dur bir yere insin, nitroya basacağım. Vay, nitroya bastığım zaman çok hızlı oluyor. Lan hiç ekran yetişemiyor. Bu ne hız ya? Uçuyor araba, uçuyor. Uçuyor araba adeta. Oo. Bu ne ya, ben bu arabayı çok sevdim arkadaşlar. Hop.
In lounge rooms across the nation,
Araba uçuyor. Araba oha. Çakıldama, çakıldama gelince düzeldi. Hayır.
after amazing
Yandık ya yine. Burada olmazsa yine öbür yere deneriz. Dedim de araba çok hızlı kalkıyor ya.
Hop. Arkadaşlar öbür suç best videomda hiç ses gelmemişti. Hiç ses gelmemişti. Umarım burada gelir. Burada gelmezse artık video falan çekmem. Bunu 10 dakikalık yapacağım zaten. 5 dakikalık yapmıştım, 15 dakika oluyor. Ya da görmezsem 10 dakikadan fazla yapabilirim. Şimdi 3 dakikam var 10 dakika olması için. Bir çarpma çarpma. Tamam çarpmadı. Bir kadın kaldı ya. Dur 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 dur. Araba uçuyor ya. Hop uçuyor araba. Ben ya <laughs> ya yavaş yavaş araba yaptınız ya. Hop ana. Hop. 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 Şimdi direkt o şunu kafamızı çarptık. Ama bu sefer ters araba yaptık. Niye? Ters maske yapıyoruz çünkü. Onu o ters maske yaparak ters maske İşte bu. Şimdi geçmeye başladık. Çok sakat arkadaşlar. Gelecek gibi. Hop hop. Hop hop. Aa, üstüm kırılmadı. Yavaş çarp. Ondan kırılmadı herhalde. Yani olması lazım. Daha yine kırılmadı. Yine kırılmadı ya. Arkadaşlar yani ne zaman yanarsam o zaman yeni. Ne uçtu. Oh.
Uf, aynen kırılıyor, kırılıyor, kırılıyor. Öldük ya. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala bildirimleri açmayı unutmayın. Yani görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.